Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Ve kâlallahu fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sâri'u ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semâvâtu vel ard uiddet lil muttaqin. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak gününüzü mübarek kılsın. Cenab-ı Hak bizlere vermiş olduğu imanı, hidayeti bizlerin günahları, hataları yüzünden bizlerden almasın. Cenab-ı Hak bizler her daim sırat-ı müstakim üzere bir hayat sürmemizi kolaylaştırsın. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki bizlere bugünlere ulaştırdı. Hepinizden malum olmak üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya teşrif buyurdu. Rabiül Evvel ayının ilk haftasındayız. Haftaya Cuma günde inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum günü olacak. Yani bu ayı en azından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirerek Peygamber aleyhisselamın ahlaklarından, sünnetlerinden bir şeyler öğrenerek değerlendirirsek bizim için ne olur? Bizim için bir adım atmış oluruz. Yani bizim kendi manevi dünyamız için, kalbimizin hayatı için olumlu, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine koşturacak bir adım atmış oluruz. Allah Teala buyuruyor ki Ali İmran Suresinin yüz otuzuncu yüz otuz üçüncü ayetinde ve sâri'u ilâ mağfiretin min rabbikum. Allah'ın rahmetine koşun buyuruyor. Allah'ın rahmetine koşun. Mağfiretine koşun. Rabbinizin mağfiretine koşun. Ve cennetin arduhas semavatu vel ard. O mağfiretle beraber ne var? O mağfiretle beraber cennetler vardır ki nasıl bir cennet? Onun büyüklüğü semalar ve yer kadardır. Yani sema, genişliği ve büyüklüğü semalar ve yer kadar büyük olan Allah'ın rahmetine, mağfiretine ve cennete koşuşun. Bu kimler için hazırlanmış? Allah Teala buyuruyor ki uiddet lil muttaqin. Bu cennetler muttaki kullar için hazırlanmışlar. Muttaki kulların vasıflarını Cenab-ı Hak burada ayetin devamında anlatıyor. Onlar öyle kimseler ki ellezine yunfikune fis-serra ve darra. Onlar darlıkta ve genişlikte her daim Allah'a, Allah yolunda infak eden kimseler. Vel kâzimînel gayz, öfkelerini yutarlar. Vel afîne anin nâs, ve insanları da affederler.
Ve ayetlerin devamında vallahu yuhibbul muhsinin, Allah da ihsan eden yani muhsin olan kullarını sever buyuruyor Allah Teala. Tabi ayet yine devam edip gidiyor muttaki kulların vasıflarını anlatarak. Fakat ben burada değineceğim konu şu. Ayetin özellikle başında وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ buyuran Allah Teala bu ayeti sahabe-i güzin efendilerimiz duyduğu zaman, işittikleri vakit onlar daima ne yaptılar? Daha fazla hızlandırdılar. Yani manevi olan yolculuklarını, cennete olan yolculuklarını nasıl bir ivme kazandırırız onun derdine düştüler. Yani yerlerinde saymadılar. Ayeti dinlediler ama yerlerinde durmadılar. Yani biz bu ayetle beraber hangi hangi şeyi yaparsak Allah Teala'nın o semalar ve yer kadar büyüklüğü olan bir cennete veya Allah'ın mağfiretine nasıl kavuşuruz? Bunun peşinde koştular. Yani onların çiftçisinden esnafına, aliminden nasıl diyelim reçberine varana kadar, çoluk çocuğuna varana kadar, kadınlarına varana kadar her birisi ne yaptı? Allah'ın o açtığı ümmet için, muttaki kullar için ortaya koyduğu o cennete nasıl vasıl oluruz onun hedeflediler. Ve Allah Teala başka bir ayette buyuruyor hani fefirru ilallah, Allah'a kaçın diyor. Allah'a koşun, Allah'a doğru kaçın. Allah'a kaçması nasıl olur insanın? E bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten anlatmış hayatıyla, ahlaklarıyla, sünnetleriyle. Biz bunda ne yapmamız lazım? Biz burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını kendi hayatımıza örnek almamız lazım. Adım adım takip etmemiz lazım ki Allah'a doğru bir kaçışımız olsun. Cenab-ı Hakk'a doğru vuslata ermemiz olsun. Yoksa onun ötesinde insanın vasıl olacağı şey nedir işin sonunda? Sadece nefsidir. İnsan Peygamber Aleyhisselam'a örnek almazsa, mümin olarak Peygamber Aleyhisselam'a örnek almazsan, varacağın yer neresidir? Sadece nefsindir veya şeytanındır. Başka bir yer değildir. Yani kalbindeki iyi niyetin falan Allah Teala tarafından kabul edilecek bir şey değildir zaten. İyi niyet besliyorsan Peygamber Aleyhisselam senin mihmendarın olması lazım. O senin örneğin, o senin modelin. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Ve inneke le ala hulukin azim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz en muhteşem bir ahlak üzere yeryüzünde geldi. Bu yeryüzüne neyi getirdi Peygamber Aleyhisselam? Allah'a nasıl kul olunur? Onu getirdi önce. Yani Allah'a kul nasıl olunur ve Allah Teala'nın rızası nasıl kavuşulur? Bize ne yaptı? Hayatıyla onu gösterdi. Ve onun peşinden giden sahabe-i güzin efendilerimiz ne yaptılar? Bütün her şeylerini ortaya koydular. O rızaya kavuşabilmek için. Erkeğinden kadınına. Geçen hafta hani hatırlarsanız Ankebut suresinden e, ve Bakara suresinden iki tane ayet okumuştum. Hatırlarsanız. Ve Habbab bin Eret radıyallahu anh'dan da örnek vermiştim. Yani imanın bedel istediğini hatırlatmıştım. Cenab-ı Hak buyurur ki siz iman etmek, et, ettik demekle cennete veya işte belalara, musibetlere uğramaktan, uğramadıktan sonra hemen cennete gireceğinizi mi zannettiniz?
Allah Teala bize bir şey hatırlatıyor. İman ne istiyor? İman bedel istiyor. İşte sahabe-i güzin efendilerimiz hem bunu gördüler hem de neyle, neyle müjdelendiler? Allah Teala'nın cennete çağırmasıyla müjdelendiler. Ve o çağrıya ne yaptılar? Bela ya Rabbi diye cevap verdiler. Allah'ım biz hazırız. İşte Peygamber Aleyhisselam mesela katıldığı seferler değil mi? Bedir Savaşı'ndan tutun ta Mekke'nin fethi, Huneyn'e kadar veya Hulefâ-i Raşidin dönemindeki fetihlere varana kadar sahabe-i güzin efendilerimiz her daim ne yaptılar? Hazır bulundular. Şimdi bizlere, yani özellikle bu içinde yaşadığımız yüzyılda bizlere sanki bir ölü toprağa serpilmiş gibi duyarsız, kör, hadiselere karşı duymamazlığa gelen, duygulanmayan insanların acı çekmesi karşısında, zulümler karşısında, mazlumların inim inim inlemesi karşısında hiçbir şey bize dokunmadıktan sonra bize dokunmayan yılan bin yaşasın misali yaşayan insanlar haline geldik. Allah bize hidayet etsin. Cenab-ı Hak kalplerimize rikkat nasip etsin. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın geldiği yüzyılda bir cahiliye yaşanıyordu ki zulüm yüzyılıydı. Öyle değil mi? Diri diri kız çocukları toprağa gömülecek kadar bir zulüm yüzyılıydı. İnsanların, özellikle kadınların hiçbir kıymeti yoktu toplumda. Kölelerin hiçbir kıymeti yoktu toplumda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve onun gelmesiyle ne yaptı? İnsanlar hakiki kıymetini bu şekilde kazandılar. Ve şu anda tekrar yeniden neye dönüldü? Tekrar yeniden modern cahiliye dönemine dönüldü. Allah bizi affetsin. Cenab-ı Hak bizlere inşallah Peygamber Aleyhisselam rehberliğinde yeniden şahsiyetimize dönmeyi, yeniden İslam'ın izzetiyle aziz olmamızı hepimize nasip eylesin. Bakın geçen hafta sahabenin erkeklerinden örnek vermiştim. Bugün sahabenin hanım annelerimizden örnek verelim birkaç tane inşallah. Şimdi sahabenin hanımları bile aynı erkekleri gibi. Yani bir teraziye koysanız hiçbirisi birbirini ardırma, aldırmaz. Allah'ın izniyle hepsi kahraman, hepsi de mücahide insanlar. Gözünü taştan esirgemeyen insanlar. Bizim gibi olaylara karşı duyarsız insanlar değil yani. Bir yerde bir şey mi var, bir hadise mi var? Onlar hemen hazırdalar, hazırdalar. Sahabenin kadınları da aynı şekilde. İşte Uhud Savaşı'nda mesela. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a gidiyor değil mi? Uhud Savaşı'nın birkaç tane şeyi var. Yani bölümü var. İlk bölümde nasıl? Uhud Savaşı Müslümanların lehine. Ama ne zaman ki Okçular Tepesi'ni işte sahabe-i Güzin Efendimiz terk ediyor. Sonra Peygamber Aleyhisselam yapayalnız kalıyor. Etrafında beş altı tane işte Hazreti Ali Efendimiz gibi, Talha bin Ubeydullah gibi, Zübeyir bin Avvam gibi, Hazreti Ömer Efendimiz gibi radıyallahu anhum insanlar var ama sahabe-i güzin hepsi de yaralı. Hepsi de yaralı.
Ve müşrikler her taraftan kuşatmışlar. Nesibe annemiz Peygamber Aleyhisselam'dan zor gücele izin almış, Uhud'a gelmiş. Demiş ki ya Resulallah, ben sadece yaralıları tedavi edeyim. Yani oraya sargı bezi getireyim, su ihtiyaçlar olursa su götüreyim. Yani hizmet için orada Nesibe annemiz. Kaç yaşlarında? Ta altmış yaşlarına merdiven dayamış. Nesibe binti Kâb, Ümmü Umara radıyallahu anh'a. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i o kadar seviyor ki Peygamber Aleyhisselam'ın tanışması nasıl? Musab İbni Ümeyr vasıtasıyla tanışıyor. Musab İbni Ümeyr'i çok seviyor Nesibe annemiz. Ama Musab İbni Ümeyr radıyallahu anh onun gözünün önünde o Uhud Dağı'nın eteklerinde şehit olurken onu görüyor. Görüyor ama kendisi böyle canhıraş koşuyor, bırakıyor o elindeki bezleri, sargıları falan. Koşuyor ki Musab İbni Ümeyr'e yetişeyim. Tabi yetişemiyor yani. Sancak onun elinden düşüyor ve elindeki bir kılıcı alıyor ama Musab İbni Ümeyr'i şehit eden işte o müşrik Nesibe annemize öyle bir darbe indiriyor ki bu kolunu kolunu koparacak hale geliyor. Tam bir sene boyunca o kolu hiç kapanmıyor zaten. Ömrü boyunca buradaki çukur, yani oradaki şey yara iyileşmiyor. Ama bir sene boyunca kolunda hiç kıpırdatamıyor. Öyle bir yara alıyor. Ama bırakıyor mu? Bırakmıyor. Diyor ben yara aldım, ben bu işi bırakayım değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzakta görüyor onu. Uzaktan görüyor. Hemen oraya doğru koşuyor. Kılıcı almış. Koşuyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafına bir gideyim. Çünkü Peygamber aleyhisselam'ın etrafında da kimse kalmamış. Hazreti Ali Efendimiz kalkacak oluyor. Her tarafından yara aldığı için o da kalkamıyor. Peygamber aleyhisselam yalnız başına kaldı diye öyle bir koşuyor ki ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor bunu. Diyor ki vallahi diyor Uhud günü sağıma baktım Nesibe, soluma baktım Nesibe, önüme baktım Nesibe, arkama baktım Nesibe. Oğlu Abdullah'ı yanına almış. Oğlu Abdullah belki on yedi on sekiz yerinden yaralanmış. Ama yanında oğluna diyor ki oğlunun kalkacak mecali yok. Kaldırıyor kolundan, diyor ki oğlum bugün yatmanın zamanı değil. Bugün Allah Resulüne yardımın zamanı. Bugün ölsek de biz onun yanında yer almamız lazım. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Umare annemizin yanında olduğunu görünce oradan bazılarına diyor ki, tabi bazıları öyle gözü korkmuş kaçar durumdalar. Diyor ki birisine ya diyor kalkanını bari Ümmü Umare'ye ver. Kalkanını Nesibe'ye ver. Ve Nesibe annemiz o kalkanı alıyor, kılıcı alıyor. Canhıraş bütün vücudundan yaralana kadar Peygamber Aleyhisselam orada savunuyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırıyor, diyor ki Ya Rabbi, Ümmü Umare'yi, Nesibe'yi ve onun ehlini cennette bana komşu eyle.
Maksat bu değil miydi? Maksat buydu işte. Ama bu maksada nasıl kavuşuluyor? Bu maksada fedakarlık yaparak kavuşuluyor. Aynı Nesibe annemizin oğlu var değil mi? Habib isminde. Habib bin Zeyd radıyallahu anh. Genç bir sahabi. yirmi yaşlarındayken Müseylemetül Kezzab denilen peygamberlik iddia eden bir tane yalancı var. Peygamber aleyhisselam onu Müseylemetül Kezzab'a gönderiyor bir mektupla beraber. Mektupla beraber gidince tabii Müseylemetül Kezzab ona ne yapıyor? Ona o kadar işkenceler yapıyor ki. Çünkü Peygamber aleyhisselama güya gözdağı verecek. Çağırtırıyor onu yanına. Tabii daha yirmi yaşında bir genç. Bedir'e, Uhud'a katılamamış yani çocuk yaşta olduğu için. Bu dediğim hadise ne zaman oluyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından kısa bir süre önce. Getirttiriyor onu. Tabii her tarafına işkence yapmışlar. Habib geliyor. Diyor ki sen diyor kime şehadet ediyorsun? O da diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Diyor ki ben kimim? Sen diyor yalancısın. Diyor ki ben de Allah'ın Resulüyüm diyor. Ben diyor kulaklarım sağır, sen işitmiyorum diyor bu defa. Ne yapıyor biliyor musunuz? Onun her öyle söyleyişinde önce bir elini kestiriyor. Sonra diğer elini kestiriyor. Sonra ayağını kestiriyor. Sonra diğer ayağını kestiriyor. Ama Habib sözünden vazgeçiyor mu? O her kestirdiği uzuv için diyor ki eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abduhu ve resulü. En son kulaklarını kestiriyor. Ve o vaziyette şehit ediyor onu. Nesibe annemize bu haber geldiği zaman, çünkü haber ulaşıyor şehit oldu ama o merak ediyor nasıl şehit oldu yani benim yavrum. yirmi yaşında delikanlı ya. Diyor ki, diyorlar ki ya söylemeyelim. Yok diyor siz söyleyin. Diyorlar ki böyle böyle yapmış Müseylemetül Kezzab senin oğluna. Diyor ki vallahi diyor benim oğlum desenize Yahya gibi oldu. Peygamber aleyhisselamın Yahya aleyhisselam var ya hani, aynı diyor Yahya aleyhisselam gibi onun şehadeti gibi şehadet şerbetini içti desenize diyor. Böyle bir kadın. Ve Müseylemetül Kezzab'la yapılan işte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zamanındaki savaşta altmış küsur yaşında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh tabi ordu topluyor bu adamla savaşmak için. Çünkü adam kırk bin kişilik bir ordu toplamış. Yalancı yani, yalancı. Yalancı olmasına rağmen ne kadar ordu toplamış. Nesibe annemiz diyor ki vallahi ben de yazacaksın diyor. Yazdırtırıyor kendisini ve o orduyla beraber. Gözünü sakınmıyor yani. Çünkü Müseylemetül Kezzab öyle bir ordu donanması yapmış ki Hadikatül Mevt denilen bir bölge var. Orası ölüm bahçesi. Yani oraya giren çıkamıyor daha. Ve o savaşta, o Yemame'de onlarca sahabe efendimiz Ebu Huzeyfe gibi, Salim Mevla Ebu Huzeyfe gibi yine birçok sahabe efendimiz şehit oluyor. Ebu Akıl gibi.
İşte o savaşta Halid İbni Velid radıyallahu anh sancağı alıyor. Öyle bir sesleniyor ki sahabe efendilerimize. Sahabe efendilerimiz tabii ümitsiz bir şekilde, çünkü adamlar saldırdıkça saldırıyor ve sahabe efendimizin sayısı çok az. Nesibe annemiz diyor ki ben diyor, ben diyor buradan geri çekilmeyeceğim. Ve oğlu Abdullah'la beraber gidiyorlar. Hazreti Vahşi Efendimiz de orada, o orduda. Ne yapıyorlar? O Hadikatül Mevt denilen o ölüm bahçesine giriyorlar. Ne pahasına olursa olsun o Müseylemetül Kezzab'ın ne yapıyorlar? Başını getiriyorlar. Ve Nesibe annemiz diyor ki Allah'a hamdolsun, bir yalancıyı yeryüzünden kaldırdık. Ve Nesibe annemizin düşünün yaptığı fedakarlıkları cennete vasıl olabilmek için. Bunun gibi diğer sahabe annelerimiz de aynı. Mesela Hamte binti, Hamne binti Caş radıyallahu anh var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halasının kızı değil mi? Zeynep binti Caş annemizin de kız kardeşi. O kiminle evli? Musab ibni Ümeyr radıyallahu anh'la evli. Hamne binti Caş. Çocukları var. Musab ibni Ümeyr radıyallahu anh Uhud'da şehit oluyor değil mi? Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud, Uhud şehitlerinde yetmiş, yetmiş tane insan orada bırakıyor. Ve Peygamber aleyhisselam Medine'deki insanlara bir şey söylemek zorunda. Hamne annemiz geliyor radıyallahu anh'a. Diyor ki ya Hamne, Allah'a karşı sabırlı ol, metanetli ol. Diyor ki dayın Hamza şehit oldu. Diyor ki Hamne annemiz inna lillah ve inna ileyhi raciun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondaki metaneti görünce biraz bekliyor. Diyor ki ya Hamne sabırlı ol, Allah'tan gelene dayanıklı ol. Kardeşin Abdullah bin, bin Cahş o da şehit oldu. Tabi Peygamber aleyhisselam onu söyleyince inna lillah ve inna ileyhi raciun diyor. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bakıyor ki metaneti yerinde. Diyor ki kocan Musab radıyallahu anh o da şehit oldu deyince tabi yere yığılıyor. Yığılıyor ama yine diyor ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ağlıyor, o da ağlıyor. Ama nedir? Söyledikleri söz nedir? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a rücu edeceğiz. Allah'a döneceğiz. İşte mesele bu kadar açık. Yani senin başına bir bela mı geldi? Aynı Sümeyra, Sümeyra binti Kays radıyallahu anh'a annemiz gibi. Aynı Uhud savaşında o da aynı şekilde. Diyorlar ki tabi Peygamber Aleyhisselam'ın şehit olduğu şayası yayılınca Sümeyra annemiz koşarak geliyor. Ta Medine'den koşarak geliyor. Diyorlar ki Sümeyra senin baban şehit oldu. Diyor ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Eyne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah nerede? Bana ondan haber verin. Gidiyor savaş meydanına doğru, cihat meydanına doğru ilerliyor. Onu gören diyor ki birisi senin diyor kocan şehit oldu. O da diyor ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bana Resulullah'tan haber verin. O nerede? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öldü şayası yayılmış.
Biraz daha gidiyor, diyorlar ki sana kardeşin şehit oldu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bana diyor Resulullah'tan haber verin. Biraz daha gidiyor, diyorlar ki senin baban da şehit oldu. Bakın düşünün, bir savaş ki, bir cihat ki bir kadın kocasını kaybediyor, babasını kaybediyor, oğlunu kaybediyor, kardeşini kaybediyor. Diyor ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Eyne Resulullah? Allah'ın Resulü nerede, bana ondan haber verin. Onu tutuyorlar, getiriyorlar Peygamber Aleyhisselam'ın işte o sığındığı tarafa doğru. Diyorlar ki Resulullah burada sallallahu aleyhi ve sellem ve bir şey de yok. Yani yaralandı ama bir şey yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyor, diyor ki ya Resulallah sana bir şey olmadı ya, gerisi diyor bütün musibetler benim için hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bir daha sayayım mı? Kocası, kardeşi, babası, oğlu, evladı o savaşta hepsi gidiyor. Yani ailesinin tamamı gidiyor. Ama ne diyor? Ya Resulallah sana bir şey olmadı ya, bütün musibetler bundan sonra bana hiç boş gelir. İşte sahabenin sevgisi, sahabenin cennete koşuşu. Aynı Enes bin Nadir gibi, Sa'd bin Rebi gibi. İşte burada diyor ya hani Allah'ın mağfiretine, cennetine koşuşun. Öyle diyordu Sa'd bin Rebi. Diyordu ki Allah'ın Resulüne selam söyleyin. Vallahi şu Uhud Dağı'nın arka tarafından, o eteklerinden ben cennetin kokusunu alıyorum diyordu. Ve savaşın sonunda onu parçalanmış bir halde buldulardı. Ya biz neyin kokusunu alıyoruz? Anlatacağım çok insan var da gerek yok. Üç tanesi bile yeter. Üç tane hanım. Sümeyra binti Kays, Nesibe binti Ka'b. Değil mi? Bunlar yetmez mi? Hamne binti Caş radıyallahu anhum. Ümmetin erkekleriyiz. Ne zaman savunacağız biz bu dini? Ne zaman bu, ne diyelim bu kimliği benimseyip de biz de Müslümanız, biz de yirmi birinci yüzyılın sahabe gibi erleriyiz diye dememizin zamanı ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek ya? Karnımızı doyuralım, lüksümüze devam edelim, geçim sıkıntısı var, dünyanın şartları böyle falan. Peki Müslümanlığın şartlarını ne zaman biz yaşayacağız? Bu insanlar her şarta rağmen yaşadılar işte. Ortaya koydular ki cennete gittiler. Allah onları cennete çağırdı. Aynı Allah bizi de cennete çağırıyor. Aynı Allah bizi de cennete çağırıyor. Peki biz neredeyiz? Bu sancağı kim, kim kaldıracak yani? Gökten melekleri mi gönderecek Allah Teala kaldırmak için? Hepimiz mesuliyetimizi hatırlayalım Allah rızası için.
Bu yeryüzünden bir gün biz de son nefesimizi verip gideceğiz zaten. Ama giderken Nesibe annemiz gibi, Hamne annemiz gibi, öyle mi? Sümeyra annemiz gibi, Esma annemiz gibi, onlar gibi bir yeryüzüne bir iz bırakalım ya. Allah'ın rızasını kazandığımıza dair bir iz bırakalım. Gelecek nesiller, geçenki sohbette söylediğim gibi, geçenki hutbelerde söylediğim gibi, tuh size yazıklar olsun demesinler bize. Çünkü öyle bir şey bırakalım ki, yeryüzünde bıraktığımız şeyler iman adına, İslam adına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisi adına bir nüve olsun, bir çekirdek olsun. Bıraktığımız şeyler at araba olmasın ya, ev olmasın. Bırakın kardeşim bunları. Bırakın yani. Dert edildiğin şey boş iş. Boş şeylerle Allah'ın rızası olmaz ki. Bak bu insanlar anasını, babasını, evladını, kocasını, her şeyini vermişler. Ne uğruna? Allah yoluna uğruna. Nesibe annemiz nasıl kazandı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duasını altmış yaşında o Uhud savaşına giderek, yetmiş yaşında Yemame'de cihad ederek. Allah rızası için aklımızı başımıza alalım. Bunlardan haberdar değildik demeyelim. Allah'ın ayetleri hepimize indi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı hepimize anlatıldı. Bize de sorumluluk nedir? Yapmak düşüyor artık. Amel etmek düşüyor. Fedakarlık yapmak düşüyor. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dine indallahil islam. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem et-tâibu minez-zembi kemâ lâ zembe leh. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh.